Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız, hem de gerçek. Java değil, Bedrock. Bildiğimiz Minecraft. A- ama bunu parayla almadım. Android oyunu Club'dan aldım. Şimdi bir tane arkadaşım var. Sunucular geliyor. Ben normalde böyle bir şey yaptım da. Neyse. Su- karakterim Steve. Bu zenciyi istemiyorum. Bu senin şimdi karakteri düzenle. Lan bu ne? Dur dur. Steve yapalım. Steve alabilir miyim? Karakteri düzenle. Bu değil lan. Hı. Karanlık efsaneler mi? Oo, Doors. Doors'un karakterlerini yapmışlar. Lan bunun ismi Joker değil. Bunun ismi de Frank değil. Bunun ismi Champ değil. Bunun ismi Oculus değil. Bunun ismi Orb değil. Lan! Doors'un isimlerini yanlış yapmışlar. Mallar. Aa. Pelerin. Pelerinim var. Yeah. Yeah. <laughs> Pelerin. Pelerinli Steve. Arkasında pelerin var. <laughs> Neyse. Oyna diyorum. Yeni oluştu diyorum. Arkadaşlar ilk defa Minecraft videosu çekeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar önce sakinde Minecraft bitireceğiz. Sonra kolay, sonra normal, sonunda zorda. Anlaşıldı mı? Bu arada arkadaşlar isminizi yazmayı unutmayın. Ja- Java'da olanlar değil, Bedrock'ta olanlar ismini yazsın. Bedrock oynayabilenler. Tamam, çok oyunculu olsun. Hamza gelebilsin. Hamza diye bir arkadaşım var, kuzenim var. Üye, ziyaretçi, davetli arkadaşlar. Arkadaşlarının arkadaşları. Bu ne oğlum? Neyse. Çok oyunculu. İsmi Dünyam. Tamam. Hadi. Lan neden karlı alandayız ya? Oluyor mu böyle? Karlı alanda başlatma bizi.
Bak Minecraft olmuyor böyle. Allah! Bizim ormanlık alana ihtiyacımız var. Karlı alana değil. Karlı alanda ben nasıl yiyecek bulacağım? Nasıl ağaç bulacağım? Aa! Köy var! İşte bunun, bunun, bunun içinde adamsın. Minecraft. Sen adamsın. Vallahi. Antarktika'nın içinde köy. İnanamıyorum. Selam köylü. Takas yapabilir miyim seninle? Ne satıyorsun? Alo. Köylü yerinde dur lan. Oha! on kömürü zümrüt, zümrüt mü? Vay canına. Oğlum çok öbürleri çok kötü ama on ama on kömürü zümrüt veriyor. Yok artık. Tamam. Köylerde sandık kö, köylerde sandık vardır değil mi? Sizde sandık var değil mi? Fıçı lan bunlar. O zaman sizin domuzlarınızı keseceğim. Hiç hayvan, hiç şeyiniz yoksa, sandığınız yoksa. Yatak var ama güzel. Demir golemimiz de var. Şükür. Selam demir golem. Bir dakika dur. Demir golem beni takip et. Demir golem. Ben şimdi buna bir tokat atsam demir golem beni mi kovalayacak? Bilmiyorum. Bunun içinde sandık vardır inşallah. Hiçbirinde yok. Allah Allah. Ağaç var olsun bari ya. Ağaç olsun bari. Ağaç ağaç. Ay. Ağaç bile yok. Köye bak. Köyde sandık yok ya. Bu ne biçim bir şey. Köyde hiç sandık olmaz mı lan? Oh. Giriş bura. O zaman ben de domuzları keserim lan. Siz istediniz bunu. Ya da domuzları şimdi yazık olur lan. Kesmeyeyim.
Abi hiç ağaç yok lan. Çık bu serverdan. Çok oyunculu olsun. Dünya adı mı? Çok oyunculu Minecraft. Hileler aktif olsun yani. Alo, hileleri aktifleştirmek istiyorum. Heh, hileler aktifleştirdi. Tamam. Çok oyunculu oyun. Lan oyuncuları için görünür. Tamam. Ya da hileleri aktifleştirmesem miydim? Boşver. Hayvanlara iyi davranan. Müziğimiz C dört on sekiz Lena, Raine ve Kumi beslenmiştir. Ben artık doğru düzgün Minecraft oynamak istiyorum lan. Güzel. Direkt köyde doğurdu oyun bizi. Ve orman. Minecraft şu anda öyle bir adamlık yaptı ki. Ulan yine mi sandık yok? Mojang Studios. Bak sandık çıkar. Köylerde en istediğim şey sandık. Başka bir şey istemiyorum yani. Abi sandık yok. Lütfen sandık olsun lan. Üf üf. Hiç sandık yok. Selam Demir Golem. Yes! Sonunda bir sandık var. <gasps> İçeride üç tane zümrüt var. <gasps> Minecraft öyle bir adamlık yaptı ki şu anda. Oy. Al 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 al. Hepsini al. Hepsi gerekli. Al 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 al. Gerekli olmayan bir tane şey var ama bu köy için gerekli bir şey. Teşekkür ederim Minecraft. Öyle bir adamlık yaptın ki. Bütün köylüler toplansın. Köylüler toplanın diyorum. Abim. Abim. Abim.
Bu ne? Ha, deri. Deri zırhlar. Bok gibi. Atlarımız var. Sen ne veriyorsun abicim? yirmi samana zümrüt mü? Tamamdır. Tamam, dört, dört zümrütümüz olsun. Saman var mı lan bu köyde?
Meteler gelince çıkacaksın.
Neyse devam ediyoruz. Aha vallahi köyün samanı var. Biraz daha samana ihtiyacım olacak ama bunlar yetmeyebilir. Belki yeter ama. Bu samanlardan buğday mı yapılıyor lan? Bir dakika. Oo, yapılıyor lan. Ve doksan dokuz artık. Oo, yap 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 yap. Yap. Tamam yeter bu kadar. Hey köylü. Bak benim kaç samanım oldu. Bu köylü sen değilsin. Hadi lan bir tanesini, hadi lan iki tanesini ata vereyim. Al. Sen neden yeşil ışık seçtin? Sen bu, bu köylü değilsin. O köylü nerede? Bana hemen o köylüyü bulun. Adam saman kar. Demir. Ama ben bunları kıramıyorum ya. Yok sen o köylü değilsin. Çekil köylü bey. Burada da sandık var. Yok artık. Deri zırhlar. Bu köyü çok beğendim ben. on üzerinden on. Deri zırhlarım oldu lan. Oo. Bir sürü yiyeceğimiz var yani. Yemeğimiz dolu. Sen o köylüsün. Değilsin. O köylüyü hemen bulmanız lazım bana. Yoksa bütün köyü yıkarım.
Ha, yes. Bu köylü o. Tamam. Yap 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 yap. Bir sürü buğday. Adam buğday karşılığında zümrüt satıyor ya. yirmi altı patatese zümrüt mü? Sen de güzelsin. Sen? Alo. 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 Ya köylü. Yerinde dur lan. Güzel. sekiz zümrütüm oldu. Zümrüt kılıç diye bir şey yok. Zümrütle ne yapıyor? Şimdi bu zümrütleri satalım. Zümrütle bir kılıç yapılmıyor yani. Bir şey yap yapıldığı yok. Kazma falan da yapılmıyor. beş zümrüte hmm. Hmm. Yok. Geber. Hey sen. Takasın yok mu lan senin? Senin takasın var mı? Aa, sen o köylüsün. Bir zümrüt altı ekmek. Yok. Benim zaten bir sürü ekmeğim var. Hey sen. Ya sen de o köylüsün. Her yerde o köylü kaynıyor şimdi. Oo, beş zümrüte büyülü kitap. Hmm. Alsam mı? He, beş zümrüt ve kitap diyor. Tamam tamam. O zaman bana şey lazım. Neyse. Daha ben daha fazla şey elde etmek istiyorum. Buğday. Böylelikle zümrütlerim fazla olur. Daha fazla buğday, daha fazla. Lan bu ne? Yiyecek bir şey mi bu? Oo, yiyecek bir şey. Oo! Bu köy çok iyiymiş lan. Hemen yenilerini ekiyorum. Tamamdır. Bunlara gerek yok. Bunlar şurada dursun.
Güzel akşamımız oluyor. Hey at. Dehdi gıdık. İster misin? Şimdi bindirir misin beni? Yeah. At şimdi indirdi beni. Yeah. Aferin be at. Sen artık benim atımsın, tamam mı? Kazmaya ihtiyacım var. Hey köylü. Neyse köylüyü şimdi uyandırmayalım. Oo, bu ne? Üst kat var. Teras. Bu evde bir bok yok. Dur. Ay gidemedim oraya. Selam at. Gıt gıt gıdak. Koyun. Yürü git lan. Oo, minik tavuk. Hey at. Neredesin atım? At. Aa, zombi öl- köylü öldürüyorlar. Aa, köylü zombi oldu lan bu. Her yerde köylü zombi var. Atımı, atımı yiyecekler. Atım. Atım ne yapacağız? Öl lan seni şapşal. Güzel. Atçım ilerle. Atçım. Al.
Oh tamam. Hey köylü. Sen bir şey satmıyorsun. Güzel bir şey. Ne? Nasıl kaçtın lan? Selam pisicik. Pisici. Amına uğradım. Lan yanlışlıkla vurdum. Geliyor. Demir golemden kaçış. Ben hemen şöyle bir eve çekiliyorum. Gerizekalı demir golem gelmesin lan buraya. Çok az canım var. Çok az canım var. Gelmesin lütfen. Yağmacı mı o? Yok, köylüymüş. Oo, demir golem bekliyor lan orada. Demir golem geliyor lan. O zaman hayatta kalma değil, yaratıcı. Gel lan buraya. Demir golem. Kurtulacağım lan o demir golemden. Gel lan. Oh be. Allah'ım ya. Allah Allah. Al şunları. Bu çiçek ne alaka? Heh. Tamam. Şimdi benim kaç demirim var? üç. Bunlarla kazma yapıp oradaki demirleri kazıyorum. Bir tane evde demir vardı. Şimdi bana çalışma masası lazım. Ve ağaç var. O demir golemden de kurtuldum ya.
Tamam. Güzel. Gıt gıt gıt. Güzel. Şimdi bunu kalas yapayım. Yaptım. Kalaslarımı yaptım. Evet, şimdi köyü. Köy orada. Demirlerle ne yapsam diye düşünüyorum. Bir tane çalışma masası yapalım. Bir tane eve koyalım. Mesela bu ev. Aha! Bu demirli olan. Oo. Ne satıyorsun abicim? Oo, on beş mi? Oğlum sen kazıkçısın lan. Yap bir tane sopayı. Aslında biraz daha sopa lazım bana. Güzel, on altı sopa gerekli. Demir kazma yaptım. Güzel. Demir kazmayla bunları kırayım. Güzel. E Demir bloğu. Ha, bunları eriteceğim. O zaman buna bunu lazım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Bay bay.